Guten Morgen Mayistero, morgen meine Geburtstag, Sonntag, Montag, Samstag, ye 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 ye. Guten Morgen Mayistero, ye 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 ye.
Herkese yine merhaba. Görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum çünkü. Yine bir iş çıkışı vlogunda karşınızdayım. Bakmadan bir vlog çekmenin keyfini yaşıyorum şu anda. Şaka bir yana güneşin bu kadar güzel ve ısıtıcı olacağını bilseydim güneş gözlüğümü ya da şapkamı alırdım be ya. Tamam abi şimdi hadi maç vlogu falan dedin ama kanalımıza da hoş geldiniz tabi. Abone olmayı unutmayın, yorum falan bırakmayı da unutmayın. Ne alaka maç vlogu ne? Şöyle göstermeye çalışayım. Leverkusen maçına gidiyorum bugün. Yine Leverkusen maçına gidiyorum. Son maç vlogum da Leverkusen Atalanta maçıydı. Leverkusen bana onursal taraftarlık falan vermedi. Yeni ev arkadaşım. Bir önceki videoda bahsetmiştim size. Hani bir ev arkadaşım var, yeni ev arkadaşım bize bir maçtan bahsetti. Gitsem mi gitmesem mi deyip eski ev arkadaşımla gitmiştim. İşte şimdi Leverkusen Leipzig maçına yeni ev arkadaşımla gidiyorum. Çok mutluyuz, heyecanlıyız. Leverkusen Leipzig Şampiyonlar Ligi Avrupa Ligi mücadelesi arasında gidecek gelecek bir sıralamada yer alan güçlü iki takımın mücadelesi. Hatta Leipzig belki de bu sezon Avrupa Ligi'ni kazanacak. Onu da bilmiyoruz. Avrupa Ligi'ni kazanırsa zaten bir de Almanya Kupası'nı kazanırsa Avrupa Ligi, Konferans Ligi ve Şampiyonlar Ligi kontenjanları falan birbirine karışıyor olacak. Her açıdan birbirinin ardında bulunan iki takım olmasından da dolayı keyifli ve önemli bir maç. Umuyorum 0-0 bitmez. İki takımın da bu sezon golcü olmaları, geçen sezonlarda da golcü takımlar olmaları bu maç adına beni ümitlendiriyor. Tabi bir de bugün Paskalya. Herkesin Paskalyası mutlu olsun, kutlayanların mutlu olsun. Kutlu bir günde, mutlu bir günde Leverkusen ve Leipzig oyuncularından bol gol bekliyoruz. Şimdi ilk durağımız Mülheim. Evet. Ali ne haber? Merhaba de.
Merhaba.
Mülheim'a geldik. Mülheim'da Ali ile önce bir yol birası alacağız. Aa Gürsel abi. Gürsel abi el salla abi.
Selamlar, hoşça kalın. İyi bak kendine.
Eyvallah abi, iyi yolculuklar abi. Şimdi bir bira alalım. Sonra da Ali ile biraz maç sohbeti yaparız. Çünkü Ali daha dün akşam Hamburg Karlsruhe maçındaydı. Öyle de coşkulu bir futbol sevdası ama önce bira vakti. Neye bakacağız ya? Şimdi benim bildiğim kadarıyla maç bileti alıyorsan trene de bedava biniyorsun. Çünkü bunun parasını biletle kulübe veriyorsun.
Bak kesin o kesin kesin.
Kulüpte oradan Köln Ulaşım AŞ'ye <laughs> para gönderiyor. Diyor ki bugün bu insanlar, öyle bir durum var galiba bildiğim kadarıyla. Çünkü yani Benim 3. Leverkusen maçım olacak. İlk ikisinde <laughs> öyle bir problem olmadı. Bir kontrol etsin. Ve daha sonra bize Hamburg maçını anlatacak daha. Oho. 3-0 ya. Ama hala 5.ler. O da onların acılı yanı. Evet. Maç öncesi biramızı içeceğiz. Evet Ali. Daha dün akşam Hamburg Karlsruhe maçındaydın. Televizyon karşısından izledim. Çok güzel. Hamburglu kızlar da vardı maçta. Dedik Ali maçı bu yüzden gittin galiba diye. Bir arkadaşımla izliyorduk.
Yok be. Oğlum biz o tarafını görmedik.
<laughs>
De ne uzun zamandır yani ikinci lige düştükten beri hiç gitmedim. Ama stadın yarısı zaten yoktu, boştu. Hani kamera çoğunlukla üst sıralar falan göstermiyor. Üst sıralar zaten bomboştu.
Hı hı.
Yani çoğunlukla o kuzey tarafını falan gösterir zaten en ateşli tarafların olduğu yerde.
Aynen.
Ya maç iyiydi zaten. De yani aynen.
Meşaleler falan filan yandı, ben gördüm.
Yani hayır, bir tek Karlsruhe yaktı o zaman.
Sen o tarafta mıydın? Ha tamam.
Dünkü maç iyiydi.
Ama altıncıymışsınız baktık.
Aynen. Orada sıkıntı var. Ya maç iyi başlamıştı.
Sıkıntılı.
Yani baskılı zaten başlamıştı. Zaten pozisyonları vardı. Zaten tipik olan Hamburg'un pozisyonlardan biri işte kanatlardan orta açarlar. Ortada Gatzel de kafayla gol atar. En tipik şey. Zaten ilk gol öyle olunca yani ipin bağları da koptu birazcık. Maçın şeyleri de koptu orada. İkinci sıradan biri kırmızı yiyince zaten bitti.
Karlsruhe'ye 10 kişi kaldı evet.
Oradan sonra ondan sonra antrenman maçı oldu.
Bir de
Gerçi
kötü bir durumda Hamburg. Hem tribünde de kimse yokmuş.
ama o normal.
Pandemiden mi yoksa insanlar 3 senedir çıkamayınca bir türlü tepki gösteriyorlar değil mi?
Hı hı, normal. Ya yarısı aşağı yukarı yarısı doluydu. Ama normal. Yani ikinci lige düştükten sonra çıkamadılar. Ne? 3 sene mi oldu? Oldu. Dördüncü sene.
Dördüncü, aynen.
Çıkamadılar bir türlü.
Evet, şimdi bizim trenimiz geliyor. Bak buradaki tren bizimki. Evet, biz o trene bineceğiz. Evet, gözün yine kapalı çünkü güneşin gözümün içine girdiği dakikalardayız. Laflarken Ali ile bir baktık Leverkusen'deyiz, kaçırmayalım dedik. Abi şöyle bir fantastik durum oldu. Üzerimde Danke Keys yazan Stefan mıydı? Stefan Kießling'in veda maçı tişörtü. <laughs> Elde diyor ki sen de mi maça gittin? Hayır. Ben bunu ikinci el aldım. Ben niye maça gideyim Kießling'in maçına? Adam dedi ki ben o maçın veda maçına gittim. Arkamda da alo malo diyen sevgilisi arkadaşlarım var. Kendilerini çektiğimi zannediyor ama yok öyle bir şey. Millet daha birasını aldığına göre bakın maça bir saat var. Millet bira kuyruğunda arkadaki dükkanda.
Şu dükkanda bira kuyruğu var. Bu da böyle bir şey. Yani bir saat, maça bir saat kala düşse Türkiye'deki bir maçta bira kuyruğu olduğunu hala.
Daha,
Döverim ben arkadaşım. <laughs> Siktir git gelme derim.
daha çok erken değil mi?
<laughs>
Ya son yarım saatte böyle sanki. Öyle atıyorsun, son yarım saatte böyle stada doğru yürümeye başlarsın.
Aynen.
Hatta daha erken bile yani son yarım saat gitmeye çalışırsın. Çünkü bir 10 dakika 15 dakika nerede oturuyorum, neredeyim?
Tabii tabii.
Bir her hafta aynı stada giden, ya iki haftada bir stada, aynı stada gitmeyen biri olarak. Yani yerini bulana kadar.
Peki maça dair düşüncelerin nedir? Kim kazanır? Leverkusen mi Leipzig mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Bana şey gibi, Leipzig gibi geliyor da. Hani maç hani çok güzel maç olacak o kesin. Sen ne düşünüyorsun?
Leipzig hafta içi Atalanta maçı oynadı. Leverkusen de Atalanta'ya elendi. <laughs> O yüzden ikisi de Atalanta mağduru olabilirler. Leverkusen'de Leipzig karşısında Atalanta maçı nedeniyle bir galibiyet alabilir. Ama şöyle bir şey, sanki bol gollü bir maç olacak. Leverkusen'in ilk golü atabileceğini düşünüyorum. Ama Leipzig kazanırsa da hiç şaşırmam. İnşallah Leipzig kazanır, sonra Avrupa Ligi'ni de kazanır, Almanya Kupası'nı da kazanır da Köln 7. olsa da Avrupa <laughs> Konferans Ligi'ne falan gitme hakkı alır.
Hayda.
Çünkü öyle saçma bir aktarma durumları varmış.
Ha doğru ama hafta içi Leipzig'in oynadığı Atalanta maçını hani çok iyi oynadılar.
Bakalım neler olacak. Tabii tabii.
Öyle bir şey de var.
Aynen.
Kötü oynasalar, o psikolojiyle gelseler bu hafta sonu maçına olay farklı olacak.
Doğru diyorsun. Elenmediler. Şimdi finale çıktılar.
Evet.
Barcelona'da yok. Yani muhtemel <laughs> final şeyleri, rakipleri Eintracht ya da
Evet. Ya şey biraz benzer.
West Ham. Yani o da kolay.
Evet, biraz şey benzer bana. Şey var.
Bir tarafta Adalılar, bir tarafta Almanlar var.
Frank aynen aynen.
İskoç, İngiliz ve Almanlar.
Aslında baktığında öyle. Evet, Rangers'da şey Leipzig oynayacak.
Evet.
Şey biraz kupaya benziyor. Yani şansı da yaver gitti kupada Leipzig'te. Büyük takımlar elendi.
Biraz öyle oldu.
Kaldı bir ikincilik bir takım. Hamburg. Bir kaldı bir Freiburg falan. Yani aslında hani şansı yaver gitti şey Leipzig'in. Sezonu hani başlarken çok kötü başlamışlar.
Ben yine seni kaybettim galiba, değil mi ya? Şunun arkasından geçeceğiz galiba. Evet, güneşe rağmen boğazlı kazak giymişsin. Gerizekalı yorumlarınızı okuyorum şu anda. Ama bilmiyorsunuz ki sabahın köründe sokağa çıkan biz Almanya'da üşüyoruz. Almanya ayazı soğuktur arkadaş. Kuzeyde sabahlar soğuk oluyor, unutmayın. Yani biz burada geceyi de düşünüyoruz. Bu gelişin bir de dönüşü var arkadaşlar.
Bir dönüşü var.
<laughs> Ne, tuvalet molası mı vereceksin Ali?
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla stadyum etrafında çeşitli böyle tuvalet bölmeleri oluyor.
Mesela şu
Mesela şuradaki gibi.
tuvalet bölmesi bir.
Şurada bir tuvalet bölmesi var. Biraz şurasını da sayabiliriz aslında.
Evet, evet.
<laughs>
Aslında her yer yani böyle kendini saklayabilecek kadar.
Yani nihayetinde gübre fiyatları artmışken bazı şeyleri ucuza getirmemiz lazım doğa için.
Evet.
Şuradan falan geçiliyor böyle. Ben şuradan gelmiştim. Bir önceki videomuzu izleyenler varsa, eğer izlemişseniz o videoyu benim nereden geçtiğimi çok iyi bileceksiniz.
Hatırlıyorum.
Tam da burada bir önceki videoya gidebileceğiniz linki hemen paylaşayım. Leverkusen Atalanta maçıydı. 1-0 bitmişti.
Yerine para ödüyorsun. Tabii düzgün bir park yeri bulursan. Bulamazsan bu sefer
Park yeri bulamazsan kim bilir bir yere bırakacaksın arabayı.
sakat. Aynen çok sakat yere park edeceksin.
Sonra o bıraktığın arabanın polis tarafından alınıp alınmadığını bilmiyorsun.
Aynen.
Park cezası gelip gelmeyeceğini bilmiyorsun.
Arabayı çekecekler mi çekmeyecekler mi bilmiyorsun.
Meraktasın.
Yani stat'tan çıktıktan sonra büyük bir rezillikle hani yüz yüze geliyorsun, karşılaşabiliyorsun. En iyisi bunlar gibi.
Ya abi işten işte söylüyorum, 6'da çıktım.
Bisikletle.
Şu an zaten saat 7 değil. 7'ye çeyrek falan var. Ve biz yani stada geldik. Çok rahat bir şekilde. Bu yolun sonu Leverkusen Arena'ya çıkıyor. Ve tabii insani tabelalarımızı da hatırlatalım. Bakın buradan bisikletli geçsin diyorlar. Buradan da insanlar yürüsün diye yol yapmışlar. Ya. Peki Ali'cim, bence gel bu gölge oyununa devam edelim.
Hı.
Ve bu gölge oyununda Almanya'da izlediğin en güzel maçı anlat. Hangisiydi?
Statta mı yoksa?
Stadyumda tabii ki canım. Bize ne evdeki izlediğim maçı da.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Stadyumda izlediğim maç. En keyiflisi.
En güzel maç, en keyifli maç.
Kaç tane maç izledin bugüne kadar? 100 tane falan izlemişsindir herhalde.
O kadar değil, o kadar değil. De, o kadar değil de.
Nasıl ya? 50 diyelim hadi.
Hiç unutamadığım şeyi 2005-2006'lardaydı galiba. Hamburg'un tabii birinci ligde olduğu zamanlarda. Üst sıralarda.
Tam böyle Van der Vaart'lı dönemler.
Ha, aynen.
2005-6. Değil mi?
Yani iyi olduğu zamanlarda UEFA maçı vardı. Osasuna maçına karşı, takıma karşı oynuyorlardı.
Hı.
O zamanlar iyiydi. Maç 0-0 bitmişti Hamburg'da. Ama 1-0 Osasuna kazandıkları için turu atmışlardı.
Eyvah.
Tur atlamışlardı.
Ha.
O maçı hiç unutamıyorum. 0-0 bitti halde.
Yenildik ama tur atladık diyorsun. Ha, berabere kaldık ama tur atladık.
Yok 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 yok. Yani 1-0 Osasuna kazanmışlardı takım.
Hı.
Statta da 0-0 kaldı ama inanılmaz oynadılar ve yerimiz de güzeldi. UEFA maçı olduğundan dolayı belki yani stat zaten fulldü. Yani 50 adam, 50 bin adam vardı. Benim için bayağı güzeldi.
Peki Türkiye'de maç izlemek mi, Almanya'da maç izlemek mi?
Abi dağlar kadar fark var. Ha burada bildiğin oturma odasında gibi izliyorsun. Oturuyorsun. Oturma odasındasın ya. Yani Türkiye'de zaten hani oturanı dövecek noktasına kadar geldi. Şimdi 90 dakika şeydesin.
Evet, ters ışıktayız. Muhteşem ters ışığımızla karşınızdayız.
Senin izlediğin en iyi maç hangisi?
Burada mı? Abi benim burada unutamadığım maç Freiburg'a 4-3 yenildiğimiz karlı maç. Biraz evvel bahsettim sana kayıt dışıyken. 49.500 kişi vardı, 600 kişi vardı. 3-0 öne geçtik. Bayağı 3-0 öne geçtik ve küme düşmemeye oynuyoruz.
Tabii
Yani düşmemeye oynamak ayrı bir mevhum. İyi bilirim. Senin kadar olmasa da.
Freiburg'u 3 atması.
Biz daha iyi biliriz şimdi. Hamburg'dan iyi biliriz. Abi 4-3 yenildik maçta. Ve yani öyle bir kar var ki hakem penaltı noktasını açmak için durdurdu ve kazı çalışması başlattı. Hatta kale çizgisinden penaltı noktasına 11 adım almak zorunda kaldı. O kadar bir kar vardı. O kadar da unutulmaz bir maçtır benim için.
Ya şeyi unutamıyorum. Dortmund Köln maçı mıydı hatırlamıyorum. O da vardı. 3-0 öne geçti Dortmund. 3-3 çevirmişlerdi. Ya Wolfsburg mu?
Yapmışızdır.
Öyle bir şey, öyle bir maç vardı. Öyle bir şey ya.
Yapmışızdır.
Ya 3-0 öne geçtikten sonra bir de maçı vermek.
Tabi yani bir de işte şu geçen haftaki Mainz maçı da çok güzeldi. 2-0'dan 3-2 kazandık. Evde izledim.
Aa evet.
Stadyumda izlemedim ama stadyumda izlediğim en güzel maçlardan, en unutamadığım maçlardan bir tanesi oydu.
Evet, o maç.
Bir diğeri de İzlanda Nijerya Dünya Kupası maçı diyeyim de geçeyim, hadi öyle geçelim ondan. Evet, stadyuma yaklaşırken stadyum lezzetleri de kendini hissettiriyor. Geçen maçta bu tarafa kadar gelmiştik. Hatırlarsınız. G4, F4 kapısına. Ama o zaman sosisçi yoktu. UEFA maçıydı. Gerekli izinler alınmamıştı muhtemelen. Ama şimdi bir Alman maçında sosisli yemek için sıraya giren insanlar var. Bir de bu açıdan çekelim hadi Bay Arena'yı. Stadyuma doğru yaklaşırken geçen videoda stadyumun diğer tarafında yer alan bisiklet parklarını size göstermiştik. Bakın insanlar bisikletle maça geliyorlar. Sonra bisikletle maçtan dönecekler. Evet, biz de geldik artık. Biralarımızı yudumlaya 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 geldik. Yarım saat var. Güzel bir mücadele bizi bekliyor. Bakın biz bir dünya markasıyız falan diyorlar ya. İşte dünya markası böyle olunuyor. Her dilden, her milletten, herkese hoş geldin demek için her dilden hoş geldin yer alıyor girişte. Korece bile var. Korece mi o Japonca mı bilemedim.
Acele acele yarım saat kaldı.
Ali hala acele acele yarım saat kaldı diyor ama biz zaten geldik bence maça. O yüzden çok problem yok.
Ben daha topçuların ısınmasını izleyeceğim.
Daha topçular ısınıyor, bitti şu anda. Yarım saat kaldı maça.
Yok be, adamlar 10 dakika kala bırakıp bitiriyorlar.
10 dakika kala olma, bitiriyorlar 10 dakika kala. Tişörtünü, ayakkabısını giyiyor.
Isınma.
Daha var. Daha şu an ısınıyorlar. Biz kendi kapımıza gidiyoruz. Biraz stadyum gezmeyi sevdiğimiz için etrafında.
Evet, yani apartman gibi aslında baktığında. Burası stadyum. Yanlışınız olmasın. Burası şey değil. Üniversitenin bilmem ne binası falan. Hayır bak. Burası Otel by Area.
Yanlış mı?
Arena. Burası otel kısmı. Ama stadyumun içinde. Yani 7/24 yaşayan stadyum, 7/24 yaşayan stadyum yalanını uyduranlar var ya Türkiye'de. Şu stadyumun içine bir otel yapsanız olurmuş. Biraz akıllanın. Biraz fikir alın şunlardan ya. Yazıklar olsun. Evet, bir önceki videomuzu izlemiş olanlar için hatırlatmak isterim. Bir önceki videomuzda stadyumun öbür taraflarını görmüştük. Bu sefer stadyumun kuzey bölümündeyiz. Giriş için Leverkusen taraftarları heyecanlı. Bakın ayrıca kadınlar için de giriş yapmışlar, ayrı bir giriş. Şu tarafta. Almanya'da görmeye alışkın olmadığımız bir ayrımcılık. Kadınlar girişi.
Sen en son geldiğinde yemek yedin mi? Bir şeyler yedin içtin mi?
Evet, kadınlar girişi de burası. Yanlışlıkla kadınlar girişine kaynak yapmak isteyen erkekleri dövüyorlar. Lütfen yapmayın. Bu maç için önemli olan bir başka şey de bu maça girişte artık aşı Beweis, yani aşı kanıtı, aşı olup olmadığınızı göstermek zorunda değilsiniz. Maske takmak zorunlu değil. Takanlar var. Ama mecbur değiliz. Biletimiz burada. Biletimizi okutup geçeceğiz. Evet, içeri girdik. Ali bizi içeri götürüyor. Stadyumun bir başka tarafındayız. Bu stadyumun bu tarafında bakın 2014'teki maça dair bir anı. Kerim Bellarabi topu aldı. 9 saniye kala gol attı be. 9 saniyede mi attı? Ne yaptı? Onu anlatıyor değil mi?
Eski eski kaleciler.
Aha. René Adler. Danke. Hat meine Karte. Wir sind zusammen. Ve stadyuma giriyoruz. Tam ceza sahasının önü. En sevdiğim yer. Kesti ortayı, gol oldu. Sağdan soldan. Önden. Daha da öne geçiyoruz. Şu orta tarafta mı?
Aynen şu ortada.
Çocukların yanında mı, arkasında mı? İki tane genç var ya.
Önü, çaprazında.
Çocukların önü. Yani şu gözlüklünün yanında. Elinde GoPro olan var bir tane. Onun oradayız.
Onun önünde, onun önünde.
İyi hadi iki YouTuber takılırız biz onunla. <laughs>
Doğru değil mi? Aynen.
B1, 3, 6, 11 und 12.
10 12.
Danke.
11-12 diyor, onlar şey olmuş.
Ya onlar büyük ihtimal şey kaymışlar.
Biri gelirse ittirirsin sen de onları. Ah.
Nicht in Köln und Düsseldorf, nein, hier sind wir zu Hause.
Şu anda düşman sahalarındayım. O yüzden şarkı sözlerinde diyor ki ne Köln'de ne de Düsseldorf'ta, varsa yoksa hayat Leverkusen'de falan. Ama biz Kölnlüyüz. Lütfen arkadaşlar. Ama Kießling'i de sevdik. Leverkusen'i de sevdik be. Leverkusen'in o 2001 yılında çıktığı Şampiyonlar Ligi finaline hangimiz tav olmadık? O Yıldıray Baştürk, o Michael Ballack, o Zé Roberto, o Junior, o Carsten Ramelow, o Hans-Jörg Butt. Hepsini çok sevdik. Forvet'te Berbatov, efsane bir takımdınız. Hepinizi çok seviyoruz. Bugün de sizin adınıza, sizin anınıza güzel bir maç izleriz umarım.
Wir sind die Macht am Rhein, Leverkusen. Und das wird immer so sein in den Kreuz mit Herz und Gefühl stehen wir zu dir. Bayer 04 Leverkusen. Wir sind die Macht am Rhein, Leverkusen.
Von beiden Trainer kann es jetzt losgehen mit dem 30. Bundesligaspieltag hier bei uns in der Farbenstadt. Und wir kommen zu unserem Team zur Aufstellung von Bayer 04. Hier ist die Aufstellung der Werkself. Und unser Trainer der 1, Serrano! Mit der Nummer 1, unser Kapitän, Lukas! Die Nummer 4 trägt Jonathan! Mit der 5, Mitchell! Der 6, Odilon! Nummer 8, Robert! Die Nummer 12, Edmund! Mit der 14, Patrick! Die 19 trägt Musa! Mit der 20 alles Gute zum Geburtstag an Charlie! Mit der 25 Ezekiel! Und mit der 33 Piero!
Aber die Karten
Offside'ı bozmayın. Bak Leverkusen'le offside'da. Bozma offside'ı. İkinci yarı oyuna girerek maçın skorunu değiştirecek olan Nkunku ısınıyor tek başına. Leipzig başka kimseyi ısındırmıyor. Acaba neden? Sadece Nkunku girse yeter mi? Hepsi ikinci yarıda. İkinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarı 0-0 başlayacak ama oyuncu değişiklikleriyle çok değişik bir ikinci 45 dakika görür müyüz Ali? Ne diyorsun?
Bilmiyorum. Bakacağız.
Gol olur mu?
Olur.
Kaç tane olur?
Bir iki tane olur.
1-2 tane gol istiyoruz. Lütfen. Lütfen Leipzig, lütfen Leverkusen. Allah rızası için 1-2 gol atın. Zira Leverkusen'in 3. maçını izliyorum. Leverkusen hala 3. maçında gol atamadı benim izlediğim. Yine gol atamayacaksa bundan sonraki Leverkusen maçına geldiğimde varımı yoğumu satıp Leverkusen gol atamaz bahsine oynayacağım. Bari bir işe yarasın ama, değil mi ya?
Onun için ısınıyordu.
Ha, Nkunku da girmiş. Nkunku da girdi oyuna. Andre Silva'yı çıkardık. Bakalım neler olacak. Az evvel Nkunku'yu izledik. Evet, önümüzden geçenler ve maç başladı. Hocam bu çocukları burada unuttu ya. Sonunda bir gol oldu. Leipzig 1-0 öne geçti. Nasıl gol oldu? Biraz evvel neler dedin? Anlat bakayım nasıl gol olmuş? Çok güzel özet bir cümle söyledin.
Ne oldu? Nkunku oyunu tamamen değiştirdi. Nkunku'nun ikinci yarı girmesiyle
Zaten asisti de o yaptı.
Aynen.
Golü atan oyuncu Szoboszlai. İkinci yarıda oyuna giren Nkunku, Forsberg, Poulsen ve Andre Silva'nın yerine giren diğer oyuncular tabii ki. Szoboszlai'nin pozisyon olarak oraya geçmesi, Laimer'in oyuna girişi, Dani Olmo'nun oyuna girişi, ilerideki dörtlünün değişmesi.
Leverkusen adına olumsuz açıdan tabii ki değişiklik yarattı skor tabelasında ama Leipzig 1-0 önde şu anda. Gol olmayacak. Evet, maçtaki son ataklardan bir tanesini Leverkusen korner olarak kullanacak. Şimdi orta geldi. Orada altı pasta bir karambol. Aa! Leverkusen beraberlik şansını getirdi. Bu da olur. Tam zaman geçirme hareketi. <laughs> Evet, bakalım hakem artı 3 dedi. Ne zaman bitirecek? 90. dakikada süre durmuş durumda.
Ey, Stürmer, ihr seid scheiße da.
Charles Aranguiz altı pası doğru yükseltti. Alario vuramadı.
Der ist so schlecht, ne? Ich hab keinen einzigen Kopfball gewinnt.
Adams orada topu topladı gene. Adams'ın önünde 2-2 Leverkusen'li. Tabii kamerayı da döndürseydim iyi olurmuş.
Kopfball, ne? Und der Stürmer.
Şimdi gene Aranguiz. Aranguiz soluyla yine arka direğe doğru Patrick Schick aşırtmak istedi.
Guck mal.
Olmadı. Nkunku'dan önce Kinsombe miydi o? 12 numaralı. Öyle bir şeydi galiba ya. Bakker. Bakker şimdi Diaby'ye verdi. Diaby içeri doldurdu ama defans korner. Evet, şanslı bir pozisyon olabilir.
Hä? Links! Links! Oh. Ey, du Hundesohn!
Ve hakem offside dedi. Bitirdi mi? Ne yaptı? Faul verdi, bir şey yaptı.
Und das war der 30.
Kavga var. Yok.
Spieltag in der Bayer Arena.
Hakem bitirdi ve biz faul verdiğini anladık.
Leipzig 0:1.
Anlamadık bir şey. Şaka şaka. Maç bitti. 1-0. Kazanan Leipzig. Ve bir mücadelenin daha sonuna geldik. Evet, stadyumdan direkt çıkıyoruz ve yola doğru hemen kendimizi atıyoruz. Buradan yakalayacağımız bir adet hızlı trenle birlikte galiba 15 dakikada falan ya da tek daha kısa bir sürede eve varma imkanımız var. Bir öncekinde bayağı kısa sürmüştü. RE6 mı RE1 mi ne yakalamıştık Robert'le. Direkt Mülheim'a bir de. Şey de değil, Deutsche maçı da değil.
Oradan da otobüse.
Oradan da otobüs. Mis.
Otobüse.
Evet Ali, maç için görüşlerini alalım.
Maç iyiydi ya. Maç iyiydi. Yani ilk yarı biraz sıkıcı.
Ali, Ali mikrofona konuş. <laughs> Mikrofon nerede?
Maç başta böyle sıkıcıydı ilk yarı falan ama ikinci yarı Nkunku'nun girmesiyle çok şey değişti. Ben o kadar beklemiyordum.
Abi Nkunku'yu en baştan oynatması gerekiyordu tabii ki. Yani biliyoruz bunu.
Belki hafta için bir şey vardı, yorgunluğu vardı.
Olabilir, olabilir. Ama tabii ki biz nereden gideceğiz abi? Nereden gideceğimizi bilmiyoruz.
Geri dönelim geldiğimiz yerden.
Geldiğimiz yoldan gidelim bence de.
Ya mesela şunlar niye herkes o tarafa doğru gidiyor ben onu anlayamadım.
Bence abi otobüslere mi gidiyorlar?
Otobüsleri gidiyordu bence.
Ya da buradan böyle mi dönüyorlar? Gel buradan böyle dönüyor olabilirler.
Aa doğru doğru. Parkın içinden geçiyorlar.
Mümkün.
Yani en iyisi topluluğu yani.
Mümkün.
Kalabalık veriyor.
Abi bunların %80'i trene gidiyor. Onu biliyoruz.
Evet.
Ha işte West Ham taraftarları da Leipzig'i izlemeye gelmişler. West Ham taraftarları. Ve evet.
Vay be.
Maçı bu gayda sesleriyle bitiriyoruz. Maçı değil tabii ki. Videoyu bu gayda sesleriyle bitiriyoruz. O da bitti. Saygı yaptı. Aferin. Teşekkür ediyoruz Leverkusen ve Leipzig takımlarına. Ayrıca hala fotoğraf çekme peşinde olan Ali'ye ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ali'nin aklına gelen bu fikri gerçekleştirdik. Öyle gözüküyor ki bence biz bu 4 hafta içinde bir maç daha patlatırız gibi geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Belki 2, Bundesliga 2 maçı falan bile olabilir yani, bilemeyiz.
Bakalım neye denk geleceğiz bu süreç içerisinde.
Fortuna, Victoria, onlara da bakarız.
Aynen.
Evet, bir sonraki maç vlogunda görüşmek üzere diyerek bu videoyu kapatıyoruz. Kapandı.
Guten Morgen Mayistero, morgen meine Geburtstag, Sonntag, Montag, Samstag, ye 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 ye. Guten Morgen Mayistero, ye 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 ye.